Neyse şöyle kahvaltıyı da hazırlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle ekmeklerimizi tost ekmeğe çevirelim, güzel. Aa, daha bir şey vallahi şeye gidecek arkadaşlar, işe gidecek. Ne oldu?
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltıyı hazırladın mı Keltoş?
Ne hazırlaması, daha yeni yapıyorum.
Ya hızlı ol hadi, işe gideceğiz. Geç kalacağız ha.
Ya tamam be. Neyse arkadaşlar şöyle hemen bunları buraya katalım. Başlatalım hatta, onlar ısına dursun. Tamam arkadaşlar, başka ne yapalım? Başka bir şey gerek yok.
Sakar.
Ha?
Meyve suyu da yap ya. Sabah sabah iyi gider.
Meyve suyu mu?
Elmamız var mı?
Hiçbir şeyimiz kalmamış. Sadece ekmeğimiz var.
Alışverişe gitmemiz lazım bizim.
Aa, bugün kahvaltıyı o zaman dışarıda yapalım.
Dışarıda mı? Para mı var Keltoş, saçmalama. Yap işte bir şeyler. Hadi ekmek arası ekmek bile yerim ben.
Ekmek arası ekmek mi olur? Manyak mısın ya? Dışarıda yek gel.
Ya paramız yok paramız, anlamıyor musun Sakar?
Aa dur dur, telefonum çalıyor dur. Allah'ım yarabbim. Alo.
Ana Sakar ne yapıyorsun la?
Ne oldu Mahmut? Karnım aç vallahi. Kahvaltı yapmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ana ne yapayım ben de valla çalışıyordum, sizlere bir şey diyeceğim.
Heh, de bakalım ne oldu?
Ana ben güzel bir tane oyun hazırladım. İki tane böyle labirent var la, gelir misiniz?
Aa, ne oyunundan bahsediyorsun? Biz ekmek peşindeyiz, sen oyun diyorsun ya.
Ana gelirseniz büyük ödül var ama.
Büyük ödül mü? Abi?
Ne oldu, kimle konuşuyor? Ahmet mi arıyor gene?
Lan Mahmut aradı da oyun hazırlamış, büyük ödül var diyor.
Ne ödülü Sakar? İş yerinden bizi bekliyorlar. Vallahi kovarlar bizi ha.
Mahmut vallahi abi kabul etmiyor. Kabul ettirirsen veriyorum telefonu. Allah.
Gel bakayım ne oynuyormuş bu gene. Alo.
Alo.
Ne oldu, ne oyunu bu gene?
Ana labirent oyunu koşuyor.
Kaç para vereceksin?
Ana valla kocaman bir sandık var işte, dop dolu parayla dolu la.
Koca sandık mı? Dolu para mı?
He.
Tamam kapat, neredesin, yerini söyle.
He. Hani evinizin sağ tarafındayım, bizim arabacının orada.
Arabacının orada mı? Tamam Sakar'a sorarım, hadi kapat geliyoruz.
Hadi kapat kapat.
Sakar büyük ödül var diyor, boş ver işi oraya gidelim. Bir sürü para çıkarsa bugünü atlatırız.
Nasıl büyük ödül? Aa, bana da demiş tatsız. Benim kafam karıştı ya.
Bakayım bir. Ekmek arası ekmek yapacağım sana, gel buraya.
E ben yemem, gidiyorum ya, yok.
Ya Sakar gel buraya, aç karnına çıkılmaz dışarıya.
Ya yürü yürü yürü, patates yiyeceğim ben.
Allah'ım bu çocuk var ya, kilo alamıyor sonra 50 kiloda kaldı ya.
Neredeymiş onun yeri?
Gel gel, şu sağ tarafta dedi. Aa orası, gördüm gördüm.
Aha! İşte bu ne lan?
O ne la?
Ne bileyim ben. Aa ne?
Oha Sakar bahsettiği sandık bu galiba, bu galiba.
Oo! Mahmut.
Selamünaleyküm Ahmet.
Ana aleykümselam valla, ne yapıyorsunuz la?
Kahvaltı bile yapmadık vallahi bu görev için, ödül için işte. Ne ödülü bu?
Ana valla ödül çok büyük valla, yani kazanırsanız ikinizden biri ödülün sahibi olacak.
Anlat bakalım şu oyunu neymiş?
Ana oyunun amacı iki tane labirentimiz var ama iki tane labirente gitmek için bizim görevlerimizi yapmanız lazım.
Görev mi? Ne görevi la?
Ana gördüğün gibi valla tahtaların üstünde görevler yazıyor. Ana valla 64 tane şey istiyoruz, odun istiyoruz, 64 tane taş. Karşıda da 64 tane kum, 64 tane toprak var. Bunları getirirseniz oyuna başlayabilirsiniz.
Sakar taşla odun istiyor la, bu basit.
Tamam. Hadi halledek o zaman.
Orada da kumla toprak varmış.
Tamam o zaman. Mahmut biz şunları toplayıp geliyoruz hemen.
Ana hadi hızlı olun la valla. Birisi getirirse ona veririm.
Sakar hadi hadi ben kazma yapıp taş bulacağım, sen odunları hallet.
Tamam abi odunu sen kırıyorsun.
Tamam önce kazma yapacağım. Kazmam mı var sanki?
Bana kürek versene, kürek ver, kürek kürek.
Kürek mi? Tamam dur. Şöyle.
<laughs>
Dur dur çekil yapayım ya.
Arkadaşlar acilen kürek almam lazım.
Al bakalım.
Ver bakalım. Tamam. Ben topraklarla kumlar toplamaya gidiyorum. Sen de hemen abi hallet bunları, tamam mı? Taşla şeyi, odunu.
Tamam ama. Aa, diğer yarışma da varmış. 2 tane yarışma varmış la.
İşte kapışacağız diyor ya abi.
Anladım. Tamam. Hemen şöyle.
Peki arkadaşlar. Hemen biz de şöyle topraklarımızı arkadaşlar kumlarımızı kıralım hızlıca. Bakalım yarışma nasılmış? Güzel mi arkadaşlar, kötü mü? Umarım güzel bir ödül vardır ya. Boş boşuna arkadaşlar gelmiş olmayalım. Şöyle kıralım. Hop 15 tane kırdım bile vallahi. Hızlı bir şekilde kırabiliyorum. Neyse. Burada da arkadaşlar kumlarımız var Allah'tan. Allah'tan kolay görev vermişler vallahi arkadaşlar. Normalde zor görev beklerdim bunlardan, kolay vermişler. Neyse olur öyle, olur olur. Şöyle halledelim.
Bunları da kıralım. Sakar ben daha yeni kazmayı yaptım ha.
Yeni mi yaptın?
Ne yapayım? Zor bu görev. Gel sen yap bunu.
Dur geleceğim birazdan.
Şöyle taşları kırmaya başladım.
Benim bitmek üzere zaten bu, bekle dur. Toprağı bitireyim bir. Hop tamam tamam.
Vallahi ben daha yeni taşları kırıyorum Sakar. 15 tane oldu.
Tamam tamam hızlıca kırarız abi, sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar şu kumları da kıralım. Hatta bir tane ben de kürek yapayım ya. Küreğim kırıldı. Verdi kürek kırıldı abi.
Sen dedin tahtadan yap diye, gel taştan yapayım.
Dur dur hallediyorum ben, hallediyorum. Yeterli tahtadan.
35 tane taşım oldu.
35 tane taşım mı oldu?
Az kaldı.
Ne ara hallettin la?
Vallahi taşları kırıyorum. Taştan kazma yaptım kendime. Şimdi balta da yapacağım.
Tamam ben de şöyle.
Daha odunları kırmadım, odunları. Oho.
Odun kolay kolay, odun hızlıca kırarsın. Şöyle arkadaşlar biz de kumları halledelim. Şöyle başladım kumlara ben de. Toprağı kırdım, şimdi kumu kırıyorum.
Tamam. Ben de bir sürü taşımı kırdım. Şimdi odunlara geçiyorum.
Seni bir yarışmada yeneyim de görsen. Bak bak bak, kim daha iyiymiş bu labirent işinde.
Bakacağız.
Hadi bakalım.
Bakacağız, göreceğiz.
Bakacağız göreceğiz. Arkadaşlar sizce kim kazanacak bu yarışmayı? Yorumlarda yazın bakalım. İlk labirenti kim bulacak? Şöyle arkadaşlar hemen kırmaya devam edelim.
Tamam.
Vallahi arkadaşlar
Vallahi baltamı da yaptım.
bu arada her gün kanala 2 tane video atmaya çalışıyorum. Siz de arkadaşlar bir emeğimin karşılığını verirseniz sevinirim. Bunu böyle.
Videoyu beğenin arkadaşlar. Sakar Bebeği 400.000 abone yapacağız. Hadi bakayım.
İnşallah inşallah 300 bin olamadım daha. Dur bakalım. <laughs>
Arkadaşlarınıza söyleyin. Sakar Bebeği 400.000 yaparsak Sakar'ın yüzünü göstereceğim. <laughs>
Evet. Bu arada gerçek yüzümü göstereceğim ona göre. Şöyle devam edelim.
Sakar'ın gerçek yüzünü gösterdiğimizde herkes çok şaşıracak. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim.
Dur ya, odun kırıyorum Sakar. Uğraşma benimle.
Beni severler mi?
Abi severler. Niye sevmesinler?
Geldim geldim. Ben bitirdim.
Tamam. Şunu da kır. Hop tamam. Son bunları kıracağım.
Bitti mi?
Yok, son şunları kıracağım.
Tamam kır. Ben de Mahmut'un yanına geçeyim. Mahmut ben diğer tarafa da geçiyorum.
Hani hangilerine kırdın sen?
Ha ben toprakla kumu kırdım.
Tamam bitirdim.
Hani sen bizim Mahmut amcanın oraya gidiyorsun.
Tamam Mahmut amca.
Al bakayım Mahmut. Sakar ben bunları Mahmut'a veriyorum ha.
Ben de buna veriyorum. Al Mahmut amca al al. Bu sana sanaymış.
He tamam.
Bak. 64 tane tahta. 64 tane taş. Tamam al bakalım. Girebilir miyim?
Dur bakalım dur dur.
Ne oldu abi ya? Bir dakika dur, ben de konuşuyorum abi. Ne oldu?
Senin yarışmacı kim?
Yarışmacı mı? Abiş. Abiş yarışma. Biz yarışmacıymışız.
Yarışmacı mı? Ne yarışması la?
Ya ben burada kapışacakmışım, sen burada.
Oha iyi, ben giriyorum Mahmut, tamam mı? Yarışmacıyım ben.
Hani dur dur 1 2 3 dediğimde başlayacaksınız. Aynı anda.
Tamam.
Şimdi abi başlıyoruz mu? Abi.
Efendim.
Başlayak mı?
3'ten geri sayacakmış Mahmut.
Hani başlıyor bu zaman. 3 2 1. İlk bulan kazanır la, hadi başlayın.
Başla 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 başla.
Labirenti bulacağız.
Ana tünel var la burada.
Abi labirent la bu.
Harbiden labirent bu, ne yapacağız burada?
Abi kapıyı bulacağız herhalde. Ne yapacağız Mahmutlar?
Ana kapıyı ilk bulan sandığın sahibi olur.
Aha.
Ben bulacağım.
Allah.
Ben bulacağım.
Lan bu nasıl labirent? Sakar kayboldum içinde bunun ben.
<laughs> Abi ben normal kapıyı bile bulamam şu an. <laughs>
Vallahi en soldan gidiyorum, burası değil.
Burası değil. Allah burası kayboldum. Arkadaşlar acaba labirent nerede? Acilen bulmam lazım. Böyle devam edelim.
Buldum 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 buldum.
Yalancı!
Haha.
Yalan yalan yalan.
Ya tamam ya, bir şaka yapak dedik, Allah Allah.
Nerede lan bu? Hop. Demin bulduydum ben galiba lan, bir dakika. Hop. Aha! Abi ben gerçekten buldum. <laughs>
Sakar.
Abi hile yaptın lan sen.
Yo hile yapmadım. Ben şuradan kapıyı bulmaya çalışıyordum, bu tarafa geçtim yanlışlıkla.
Bana bak bana bak, ben buldum.
Ana. Lan ne çabuk buldun ya, hile yapıyorsun sen ama.
Vallahi hile yaptım. Ama ikimiz de hile yapmış gibi olduk lan Mahmut.
He ne oldu la?
Gel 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 abi gel. Ya bir şey diyeceğim.
Geliyorum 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 geliyorum.
Biz ikimiz de hile yapmış gibi olduk. Bu ikisi olmuyor. Acaba tek tek mi kapışsak?
Ha o zaman tek bir yerden kapışın. İlk kim bulursa kazansın.
Tamam. Hazır mısın abi?
Bence de. Hazırım. Önce maviden, o zaman maviden başlayalım. Yo yo, sarıyı yapalım, sarıyı yapalım.
Tamam. Okey. Sarıdan sonra maviye geçeriz. Ne dersin?
Tamam, ikisini kazanan kazanır.
Mahmut o zaman 3'ten geriye doğru saymaya Başla.
Tamam, saymaya başlıyorum. 3, 2, 1, başlayın.
Allah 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 Allah. İlk ben bulacağım, ilk ben bulacağım.
Tamam. Hayırdır lan sen hiç vuruyorsun. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Buradan böyle. Buradan böyle. Burası mı? Burası değil. Buradan böyle. Abi.
Lan.
Buraya ver. Tamam.
Aha. Aa burası değil.
Nerede lan nerede?
Ben bulacağım.
Dur lan dur lan. Dur. Abi dur.
Burası da değil.
Nerede lan bu labirent, nerede lan?
Lan kayboldum.
Ben de kayboldum.
Aha.
Arkadaşlar.
Buldum, buldum, buldum. <laughs> Buldum, buldum, buldum.
Nasıl buldun ya? Dur ya.
Vallahi buldum. <laughs> Seni bekliyorum Keltoş.
Neredesin lan? Ben bulamadım arkadaşlar.
Za buldum ki, buldum ki, buldum ki, buldum ki.
Dur, buradan gidelim. Burada bir yerde o zaman ya. Arkadaşlar ben kayboldum. Allah. Hiç bulamadım.
Hadi Sakar ya, seni bekleyeceğim.
Evet, beni bekleyeceksin.
Uykum var.
Ben de uykum var. Arkadaşlar nerede bu?
Uykum geldi.
Bulamadım ya. Of. Abi.
Gelip alayım mı seni?
Beni bul, beni bul.
<laughs> İşte bu, işte bu, işte bu.
Neredeyim lan? Vallahi kayboldum.
Sakar, aklıma fikir geldi aslında.
Hey.
Havaya ateş etsem beni bulur musun acaba?
Abi merminin izi gözükmüyor ki.
O da doğru gerçi. E nasıl bulacağım? Aa buldum. Gel geri gel, geri gel, geri gel.
Aa, lan sabahtan beri geçiyormuşum.
<laughs> 1-0.
Oo.
1-0, 1-0.
Bekle lan, mavi de yeneceğim oğlum seni. Hemen gidelim arkadaşlar.
Bunda ben kazanırsam sandık benim hakkım.
İnşallah kazanamazsın da abi. <laughs> Bir bir kalırız.
İnşallah kazanırım. Hadi bakayım Mahmut. Say 3'ten geriye. Sakar koş.
Ana tamamdır, sayacağım şimdi. Bekle gelsin billah keltoş.
Heh, geldim geldim.
Gel toş, pabucu yarım. Çek dışarıya oynayalım.
Ana başlatıyorum. 3, 2, 1 başlayın.
Başlat. Allah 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 Allah, ben bulacağım.
Bu sefer ben bak. Çık lan çık lan çık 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 lan.
Ya hile yapma, vurma ya.
Çık, ben bulacağım hiç. Şöyle gidelim. Hop. Hadi bakalım. Neredesin labirent? Allah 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 Allah. Geldim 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 geldim.
Lan yanlış yer.
Bir dakika. Lan.
Gel la buraya, gel la buraya.
Lan lan lan.
Lan yanlış yer burası.
Lan.
Aha, aha. Buldum. Yeey, ben kazandım. <laughs> Ben kazandım, ben kazandım.
Yalancı.
<laughs> Ben kazandım.
Aa, ben de buldum, ben de buldum ya.
<laughs> Tamam tamam, sana da vereceğim birazcık, gel.
Allah.
O kadar yarıştın sen de.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abi kazandı bu yarışmayı. Vallahi ne kadar iyi yarışıyor la bu. Yemin ederim var ya, zormuş labirent.
Aha Mahmut, ben kazandım. Kırıyorum ha.
Ana hadi kırabilirsin.
Tamam, kır bakalım, kır kır.
Oo, büyük ödüle bakacağız. Büyük ödüle bakacağız. Bir sürü para var dedi.
Hadi bakalım, kır kır.
Kır kır, yardım et, yardım et, sana da vereceğim.
Arkadaşlar. Kazmam yok ki.
Aa, açıyorum, hazır mısın?
Aç.
Hop. Uy, eşyalara bak Sakar.
Oo. Oha.
Tamam, lav zırhı senin olsun. Şunları ben alayım.
Tamam.
Elmaslar senin olsun, paralar benim. Şöyle. Ayakkabıyı unuttun, ayakkabıyı da al.
Aldım ben, aldım ayakkabımı falan. Arkadaşlar ben de ödül aldım.
Hop. <laughs> Gel lan buraya. Allah geliyor. Gelme lan.
Ben kaçıyorum, abi beni öldürmeye çalışıyor. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Vuracağım.
Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kaçma.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kurban.
Kahvaltımı hazırla, kahvaltımı hazırla, gel buraya.
Şu kapıyı bir kilitleyeyim mi? Gelemezsin. Tamam kilitledim.
Kaçma, gel buraya. Gel Toç.
Oh kapıyı. Kapıyı da kilitledim, gelemez. <laughs>
Geldim ki. Kahvaltımı hazırla, gel lan buraya.
Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç.
Kahvaltımı hazırla.